Polina olağandan daha dalgındı. Ama sofradan kalkar kalkmaz onunla birlikte gezintiye çıkmamı buyurdu. Çocukları da alıp parktaki fıskiyeye doğru yürüdük. Epey heyecanlı olduğumdan aptalca ve kaba bir soru sordum. Neden bir yere gittiği zaman bizim Fransız Marquis des Croix artık ona eşlik etmiyordu? Ve neden günlerdir tek sözcük etmemişlerdi? Alçağın biri olduğu için diye tuhaf bir cevap verdi. Descroix böyle bahsettiğini hiç duymamıştım. Bu öfkeyi anlamama korkusundan sustum. Bugün generalle araları pek iyi değil, fark ettiniz mi? Polina soğuk ve öfkeli sesle cevap verdi. Siz de sebebini öğrenmek istiyorsunuz demek. Biliyorsunuz general bütün mal varlığını Fransız'a ipotek etti. Büyükanne ölmezse Fransız her şeyin sahibi olacak. Ya, demek her şeyin ipotek edildiği doğru. Duymuştum ama her şeyi ipotek ettiğini kesin olarak bilmiyordum. Başka nasıl olacaktı? Bu durumda elveda Matmazel Blanche dedim. General eşi olmayacak. General o kadar aşık ki Matmazel Blanche onu bırakırsa kendini vurur bence. Onun yaşında aşk tehlikelidir. Ben de başına bir şeyler geleceğini düşünüyorum dedi Polina Alexandrovna dalgın bir tavırla. Harika değil mi diye haykırdım. Sırf para için evlenmek istediği bundan daha kaba biçimde gösterilemezdi doğrusu. Nezaket kurallarına bile uyan yok. İşler hiç merasimsiz yürüyor. Muhteşem. Büyükanne konusu da epey komik. Öldü mü, öldü mü diye sormak için telgraf üstüne telgraf çekilmesi rezillik değil mi? Ha buna ne dersiniz Polina Alexandrovna? Hepsi saçmalık dedi, sözümü tiksintiyle keserek. Asıl sizin bu kadar neşeli olmanız beni şaşırtıyor. Niye bu kadar keyiflisiniz? Paramı kaybettiğiniz için mi yoksa? Peki siz niye kaybedeyim diye bana para verdiniz? Başkasının, özellikle de sizin hesabınızda oynayamayacağımı söylemiştim. Verdiğiniz tüm emirlere uyarım. Fakat sonuç buna bağlı değil. Bundan bir şey çıkmayacağını siz önceden söylemiştiniz. Onca parayı kaybedince çok mu üzüldünüz yani? Hem niye o kadar çok para lazım? Niye bunları soruyorsunuz? Bana açıklama yapmaya söz vermiştiniz ya. Bakın kendi hesabıma oynamaya başladığımda kazanacağıma eminim. O zaman ne kadar lazımsa benden alırsınız. Küçümser bir tavırla yüzünü buruşturdu. Böyle bir teklifte bulundum diye bana kızmayın diye devam ettim. Sizin gözünüzde bir hiç olduğumu öylesine içime işlemiş ki benden gelecek parayı rahatlıkla kabul edebilirsiniz. Vereceğim hiçbir hediye sizi incitemez. Dahası sizin paranızı kaybettim. Bana şöyle bir göz attı. Öfkeyle ve alaylı bir tonla konuştuğumu fark edince de bir kez daha konuyu değiştirdi. Benim işlerim sizi hiç ilgilendirmez. Çok merak ettiyseniz sadece biraz borcum var diyelim. Borç aldım ve ödemek istedim. Anlamsız tuhaf bir şekilde bu burada kumar masasında kazanacağımı sandım. Neden bu fikre kapıldığımı bilmiyorum ama buna inanmıştım işte. Kim bilir belki de başka hiçbir seçeneğim kalmadığına inandığımdandır.
Belki de kazanmaya çok ihtiyacınız vardı. Tıpkı uçuruma düşen birinin bir tutam ota sarılması gibi. Kabul edersiniz ki uçuruma düşmeyen biri ağaç dalı diye ota sarılmaz. Polina şaşırmıştı. Ne yani dedi. Siz de aynı şeyi umuyorsunuz. 2 hafta önce bana rulette kazanacağınıza kesinlikle inandığınızı anlatıp durmuyor muydunuz? Size deli gözüyle bakmamamı söylemiyor muydunuz? O sırada şaka mı ediyordunuz yani? Yok, gayet iyi hatırlıyorum. Öylesine ciddi konuşuyordunuz ki kimse şaka olduğunu düşünmezdi. Doğru diye cevap verdim dalgın dalgın. Bugüne kadar kazanacağıma hep emindim. Hatta itiraf edeyim ki şu anda kendime şu soruyu sormaya yönlendirdiniz beni. Neden bugünkü anlamsız berbat kaybım içime hiç şüphe düşürmedi? Kendi hesabıma oynamaya başlayınca kazanacağıma eminim hala. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Doğrusu ben de bilmiyorum. Sadece kazanmam gerektiğini, tek çıkış yolunun bu olduğunu biliyorum. Belki de bu yüzden mutlaka kazanmam gerektiğini sanıyorum. Böyle aşırı bir inanç besliyorsanız sizin de kazanmaya epey ihtiyacınız var demek ki. Bahse girerim benim ciddi bir ihtiyacım olabileceğinden şüpheleniyorsunuz. Hiç umurumda değil dedi Polina, sakin ve kayıtsız bir tavırla. Fakat madem sordunuz, evet. Herhangi bir şeyin sizi cidden üzeceğinden şüpheleniyorum. Üzülebilirsiniz belki ama ciddi olarak değil. Savruk ve istikrarsız birisiniz. Para neyinize? Vaktiyle ileri sürdüğünüz nedenlerin hiçbirini de ciddi bulmadım doğrusu. Sahi diye sözünü kestim. Borcunuzu ödemek zorunda olduğunuzu söylemiştiniz. Anlaşılan miktar da yüklü. Fransız'a mı borçlusunuz yoksa? Ne biçim soru bunlar? Bugün diliniz fazlasıyla sivri, sarhoş falan mısınız? Her istediğimi söyleyebileceğimi biliyorsunuz. Bazen de açıkça soru sorarım. Tekrar ediyorum. Sizin kölenizim. Köleler utandıramaz, bir köle incitemez. Hepsi saçmalık. Şu kölelik teorinize de katlanmıyorum. Yalnız dikkat edin, köleniz olmayı istediğim için köleliğimden bahsetmiyorum. Bana hiç bağlı olmayan bir gerçek olarak bahsediyorum. Dosdoğru söylesenize, neden paraya ihtiyacınız varmış? Neden bunu öğrenmek istiyorsunuz? Keyfiniz bilir diye cevap verdi gururla başını çevirerek. Kölelik teorime katlanamıyorsunuz ama kölelik edeyim istiyorsunuz. Düşünme, cevap ver. Öyle olsun bakalım. Neden paraya ihtiyacım olduğunu mu soruyorsunuz? Ne demek neden? Para her şeydir. Anlıyorum da bunu isterken çılgınlığa kapılmamalı. Siz işi hezeyana, aşırılığa vardırıyorsunuz. Başka bir şey, özel bir amaç var mutlaka. Ben de lafı dolandırmadan söylemenizi istiyorum. Sanki öfkelenmeye başlıyordu. Merakla beni sorguya çekmesi ise fazlasıyla hoşuma gidiyordu. Şüphesiz bir amacım var dedim. Ama ne olduğunu söyleyemem. Yalnız parayla bambaşka bir insan olacağım, sizin gözünüzde kölelikten kurtulacağım.
Ya peki bu amaca nasıl ulaşacaksınız? Nasıl mı ulaşacağım? İşte bakın, beni bir köle gibi görmeyeceğiniz bir hale nasıl ulaşabileceğimi dahi anlamıyorsunuz. İşte bu şaşkınlıkları, şüpheleri yaratmayı hiç istemiyorum. Bu köleliğin size zevk verdiğini kendiniz söylediniz. Ben de doğru olduğunu sandım. Öyle sandınız demek, diye haykırdım tuhaf bir keyifle. Ah, pek de hoş bir saflık. Evet efendim, köleniz olmak benim için zevktir. Sefilliğin, alçalmanın en son mertebesinde bile zevk vardır, diye saçmalamaya devam ettim. Belki kamçılanmakta, kamçının sırtta şaklayıp eti parçalamasında da zevk vardır. Fakat ben başka zevkler de duymak istiyorum belki. General az evvel sofrada sizin önünüzde belki de hiçbir zaman alamayacağım 700 ruble yıllığımı ima ederek beni uyardı. Marquis des Grieux kaşlarını kaldırmış kayıtsız bir tavırla bana bakıyordu. Oysa ben Marquis des Grieux'un burnunun sizin önünüzdeki bir fiske atmak için müthiş bir istek duyuyorumdur belki. Süt kuzusu lafları bunlar. İnsan her durumda saygınlığını koruyabilir. Mücadele yüceltir, alçaltmaz. Özdeyişlerden alıntılar. Tek yaptığınız benim saygınlığımı korumayı beceremediğinizi ileri sürmek. Yani saygıya değer biriyim fakat bu erdemi korumayı beceremiyorum. Böyle bir şeyin mümkün olduğunu anlıyorsunuz değil mi? Hoş, bütün Ruslar böyledir zaten. Neden biliyor musunuz? Çünkü Ruslar kendilerine uygun bir tarz yaratabilmek için haddinden fazla çok yönlü ve yeteneklidir. Oysa bütün iş tarzda. Biz Ruslar genellikle öyle üstün yetenekliyiz ki kendimize uygun bir tarz bulmak için mutlaka dehaya ihtiyaç duyarız. Deha da pek bulunmaz bizde. Zira genellikle nadir rastlanan bir şeydir dünyada. Fakat bu tarz Fransızlarda belki birkaç Avrupa ülkesinde daha öyle harika biçimlenmiş ki hiç hak etmedikleri halde son derece saygın görünürler. Bu yüzden tarz onlar için çok önemlidir. Bir Fransız bir hakareti, hakiki ve sert bir hakarete gıkını çıkarmasa bile burnuna atılacak bir fiskeyi hiçbir surette kaldıramaz. Zira böyle bir davranış genel geçer, ebedi görgü kurallarına aykırıdır. Kızlarımızın Fransızlara bunca düşkün olmasının sebebi de bu hoş tarzlarıdır. Bana sorarsanız bir tarzları falan yok. Belki sadece bir horoz görülebilir bunda. Gerçi bunu anlayamam. Kadın değilim. Belki horozlar da iyidir. Deminden beri zırvalıyorum ama beni durdurmuyorsunuz. Daha sık sözümü kesmelisiniz. Sizinle konuşurken size her şeyi, her şeyi anlatmak istiyorum çünkü. Hiçbir tarzım yok. Hatta sadece tarzım da değil, hiçbir yeteneğim olmadığını da kabul ederim.
Bunu böylece bilin. Dahası hiçbir yeteneği de umursamıyorum. Dona kalmış gibiyim artık. Sebebini de biliyorsunuz. Kafamda tek bir insani düşünce kalmadı. Uzun süredir dünyada, Rusya'da veya burada neler olup bittiğini bilmiyorum. Geçenlerde Dresden geçtim. Ama nasıl bir yer olduğunu hatırlamıyorum bile. Beni neyin böyle tükettiğini çok iyi biliyorsunuz. Gözünüzde bir hiç olduğumdan ve umut dahi besleyemeyeceğimden açık konuşuyorum. Her yerde siz varsınız. Geri kalan umurumda değil. Sizi nasıl, neden sevdiğimi bilmiyorum. Yüzünüzün güzel olup olmadığını bile bilmiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Muhtemelen yüreğiniz kötü. Zekanızınsa soylulukla ilgisi yok. Belki de soyluluğuma inanmadığınızdan beni parayla satın almayı tasarlıyorsunuzdur, dedi. Sizi satın almayı ne zaman tasarladım ki diye haykırdım. Sözleriniz birbirini tutmuyor. İpin ucunu iyice kaçırdınız. Beni değilse de saygımı satın almayı düşünüyorsunuz o zaman. Hayır, hiç öyle değil. Açıklamanın zor olduğunu söylemiştim. Beni ezmeye çalışıyorsunuz. Zırvalıklarıma kızmayın. Bana neden kızılmayacağını da biliyorsunuz. Basbayağı deliyim çünkü. Aslında bana ne isterseniz kızın. Yukarıda odamda tırnaklarımı kemirmeye başlamak için sadece elbisenizin hışırtısını hatırlayıp gözümde canlandırmak bile bana yeter. Hem niye kızacaksınız? Kendime köle dediğim için mi? Faydalanın, faydalanın öyleyse köleliğimden. Sizi bir gün öldüreceğimin farkında mısınız bu arada? Sevgimden veya kıskançlıktan değil ama. Sadece sizi bazen yutmak istediğimden öldüreceğim. Ah, gülüyorsunuz. Hiç de gülmüyorum, dedi öfkeli bir sesle. Susmanızı emrediyorum. Öfkeden soluğu kesilmiş gibi birden sustu. Güzel mi değil mi bilmiyorum ama yemin ederim karşımda böyle durduğunda ona bakmaya doyamıyordum. İşte bu yüzden de onu sık sık öfkelendirmek çok hoşuma gidiyordu. Belki o da bunun fark ettiği için kasten kızıyordu. Bunu ona da söyledim. Ne iğrenç diye haykırdı tiksintiyle. Umurumda değil dedim. Biliyor musunuz birlikte dolaşmamız çok tehlikeli. Kaç kez sizi dövme, parçalama, boğma isteğine kapıldım bilmiyorum. İşi oraya vardırmayacağımı düşünüyorsunuz değil mi? Beni kuduracak hale getiriyorsunuz. Rezalet çıkarmaktan korkar mıyım sanıyorsunuz? Ya da gazabınızdan? Bana ne gazabınızdan? Sizi hiç umudum olmaksızın seviyorum. Bundan sonra 1000 kez daha fazla seveceğimi de biliyorum. Günün birinde sizi öldürürsem kendimi de öldürmem gerekir. Öyle olsun bakalım. Ama yokluğunuzun katlanılmaz acısını daha uzun hissetmek için olabildiğince geç öldürürüm kendimi. İnanılmaz bir şey oluyor. Sizi her gün daha fazla seviyorum. Oysa bu imkansız. Bundan sonra da nasıl aşırı davranmayayım? Hatırlayın, geçen gün Schangenberg'den beni kışkırttığınızda size tek sözcüğünüzle kendimi uçuruma atacağımı fısıldamıştım. O sözcüğü söyleseydiniz atlardım. Atlayacağıma inanmıyor musunuz yoksa? Ne aptalca zırvalar diye haykırdı. Aptalca veya akıllıca konuşmak umurumda değil diye haykırdım. Tek bildiğim karşınızda konuşmak, konuşmak istiyorum ve konuşuyorum.
Karşınızda kendime olan tüm saygımı kaybediyorum. Ama bu da umurumda değil. Polina soğuk ve sanki kasıtlı yapar gibi incitici bir sesle, "Neden sizi Scharfenberg'de atlamaya zorlayayım?" dedi. Hiçbir işime yaramaz böyle bir şey. Harika diye haykırdım. Bu harika. Yararsız sözcüğünü kasten beni ezmek için kullandınız. Şimdi iç yüzünüzü görüyorum. Yararsız mı demiştiniz siz? Zevk her zaman yararlıdır. Vahşi, sınırsız bir hakimiyet duygusunda da bir sinek üzerinde olsa bile kendine has bir zevk vardır. İnsan yaratılıştan zorbadır ve acı çektirmeyi sever. Sizse buna bayılıyorsunuz. Bakışlarını tuhaf bir ilgiyle yüzüme dikerek beni dinlediğini hatırlıyorum. O esnada kapıldığım sersemce anlamsız duygular yüzüme yansımıştı herhalde. Aramızda geçen, az sonra yazacağım konuşmayı neredeyse kelimesi kelimesine hatırlıyorum. Gözlerim kan çanağı gibiydi. Ağzımın kenarında köpükler belirmişti. Scharfenberg konusuna gelince şimdi bile şerefim üzerine yemin ederim ki o anda kendimi aşağı atmamı emretseydi atardım. Hatta sırf şaka olsun diye hakaret ederek veya yüzüme tükürerek de söylese atlardım. Yok olur mu? Size inanıyorum dedi. Fakat bunu kimi zaman yaptığı gibi öylesine küçümser bir ses tonuyla, öylesine hırçın ve küstah bir tavırla söyledi ki, yemin ederim onu oracıkta öldürebilirdim. Hayatını riske atıyordu. Bu konuda da ona yalan söylememiştim. Korkak değil misiniz diye sordu birden. Bilmem, belki de korkağım, bilmiyorum. Uzun zamandır bunu düşünmedim. Tutup size falanca adamı öldürün desem öldürür müydünüz? Kimi? Kimi istersem. Fransızı mı? Soru soracağınıza cevap verin. Kimi istersem. Demin ciddi olup olmadığınızı öğrenmek istiyorum. Öylesine ciddi ve sabırsızca cevap bekliyordu ki tuhaf geldi. Yetti ama. Burada neler döndüğünü söylesenize bana diye haykırdım. Ne yani, benden korkuyor musunuz? Buradaki kargaşanın farkındayım. Sıfırı tüketmiş, aklını kaçırmış şu Blanche, şeytanına tutulmuş bir adamın üvey kızısınız. Sonra üzerinizde gizemli bir etki yapan şu Fransız. En sonunda da bana böyle bir şey soruyorsunuz. Hiç değilse bilmeliyim. Yoksa şimdi çıldıracağım ve olmadık bir şey yapacağım. Beni samimiyetinizle ödüllendirmekten mi utanıyorsunuz yoksa? Benden niye utanacaksınız ki? Size böyle şeyler söylemedim. Bir soru sordum ve cevabını bekliyorum. Tabii ki. Kimi isterseniz öldürürüm diye haykırdım. Ama böyle bir şey elinizden gelir mi? Bunu bana emredebilir misiniz? Size acıyacağımı falan mı sandınız? Emri vereceğim, sonra kenarda bekleyeceğim. Bunu kaldırabilir misiniz? Yok canım, nerede? Herhalde gidip emri yerine getirir, sonra da sizi cinayet işlemeye yollamaya cüret ettiğim için gelip beni öldürürdünüz. Bu sözlerle beynimden vurulmuşa döndüm. Elbette o esnada sorusunu yarı şaka yarı da meydan okuma gibi almıştım. Fakat Polina çok ciddi konuşmuştu.
Bu şekilde konuşabilmesi, üzerimde bu şekilde hak iddia edebilmesi, böyle bir hakimiyete sahip olduğunu varsayarak bana dosdoğru git kendini mahvet, ben kenarda bekleyeceğim diyebilmesi beni şaşkına çevirmişti. Bu sözler öylesine arsız ve dolaysızdı ki bu kadarı da fazlaydı doğrusu. Peki bundan sonra ne gözle bakacaktı bana? Köleliğin, alçalmanın sınırlarını aşmıştı bu kadarı. Böyle bir düşünce insanı kendine getirir, konuşmamızın bütün saçmalığına ve inanılmazlığına rağmen yüreğim sızlamıştı. Polina birden bir kahkaha attı. O sırada oyun oynayan çocukların karşısında tam arabaların durup yolcuların bıraktığı kumarhanenin önündeki yolun çaprazında bir bankta oturuyorduk. "Şu şişman baronesi görüyor musunuz?" diye haykırdı. Baroness Vermenhel. Daha 3 gün önce geldi buraya. Kocasına baksanıza, şu uzun boylu, sıska, Prusyalı. Elinde bastonu var hani. Geçen gün bize nasıl bakmıştı hatırlıyor musunuz? Hemen baronesin yanına gidin ve şapkanızı çıkarıp ona Fransızca bir şeyler söyleyin. Neden? Kendinizi Schalkenberg'den aşağı atacağınıza yemin ettiniz. Bir emrimle cinayet işleyeceğinizi de söylüyorsunuz. Bütün bu cinayetler, trajediler yerine sadece eğlenmek istiyorum. Bahane aramayın da gidin hadi. Baronun sizi bastonla dövmesini izlemek istiyorum. Beni kışkırtıyorsunuz. Yapamayacağımı mı sanıyorsunuz yoksa? Evet, sizi kışkırtıyorum. Haydi bakalım. Peki, tuhaf bir fikir olsa da gideceğim. Yalnız general veya sizin için tatsızlık yaratmaz mı bu istediğiniz? Yemin ederim kendim için kaygılanmıyorum. Sizi ve generali düşünüyorum. Hem gidip bir kadına hakaret etmem fikrini nereden buldunuz? Yok. Anlaşılan yalnızca gevezenin tekisiniz, dedi küçümsemeyle. Gözleriniz de yemekte çok içki içtiğiniz için kan çanağına dönmüştür herhalde. Bunu aptalca bayağı bir şey olduğunu, generalin de kızacağını ben bilmiyor muyum? Sadece eğlenmek istiyorum. İstiyorum işte, o kadar. Hem bir kadına hakaret falan etmeyeceksiniz ki zaten. Ondan önce bastonu yersiniz. Arkamı döndüm ve ses çıkarmadan emrini yerine getirmeye gittim. Elbette aptalcaydı. Elbette bundan sıyrılmayı becerememiştim ama baronese yaklaşırken tıpkı bir ilkokul çocuğu gibi içimde bir taşkınlık hissettiğimi hatırlıyorum. Sarhoş gibi coşmuştum iyice.